Lan patır patır döküleceksin, duydun mu beni? Yoksa buradan çıkış yok oğlum. Gel buraya.
Ben avukatım gelmeden konuşmam.
Ben senin avukatını yerim lan. Sizi oraya kim koydu lan, kim koydu? Elinizdeki silahları kim verdi? Lan emri kimden aldığını söyle lan, çabuk çabuk söyle. İsim ver bana.
Aptal olma. Patronu seni bizim kucağımıza atıp gitti. O düşünmemiş oğlum seni. Sen niye düşüneceksin? Bak 15 yıl. Söylemesi kolay. Yatması da kolay mı sanıyorsun oğlum? Değil aslanım. Vallahi billahi değil. Şş, hadi hadi. Kıvranma da daha fazla. Hadi hadi konuş. Konuş da bitsin. Hadi konuş.
Tamam kabul, konuşacağım.
Bak buranın alt katında kalorifer kazanı var, tamam mı? Yemin ediyorum seni atarım oraya, kemiğini bile bulamazlar. Sen bizimle çatışmaya girdin lan. Orada yan bastır işte. Bana bak, ya konuşursun ya 40 gün 40 gece döverim seni. Lan kimin adamısın söyle.
Tamam, tamam be. Vecdi.
Söyle yok mu bunun?
Bizi azmettiren Vecdi'dir. Onun ekibiyiz. Vecdi Yaş.
Vecdi abi dur, ben ne yaptım?
Polis bastı lan mekanımı. Daha ne yapacaksın?
Ben söyledim abi. Adamlardan birisi ötmüştür.
Ulan it! Kokunu bıraktın, peşinden geldiler işte.
Oh! Oh! Abi vurma. Elinde çok ağır. Ah!
Çekil lan.
Amca, amca, amca bir dur, Allah aşkına yardım et.
Vecdi.